Neredeyiz? Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Alanya Sapadere bölgesinde ipek böcekçiliğinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması için gerçekleştirdiği proje kapsamında hayata geçirilen İpek Evi'ndeyiz. İpek böcekçiliğiyle uğraşan kadınlar burada evde ürettikleri ipeği işleyip dokuyarak hem ev ekonomisine katkı sağlıyorlar hem de el emeklerini insanlara ulaştırıyorlar.
Ailemizden görüyorduk. Ben ipek böcekli yetiştirerek büyüdüm.
Çocukluğumuzda ailemiz zaten yapıyordu. Hani bununla büyüdük. İpek böcekçiliği dışarıda bilinmiyordu Sapadere'de üretildiği. Buraya bu Büyükşehir Belediyesi böyle bir projeyi başlattığı için tüm dünyanın bundan haberi olacak.
Buranın açılması bizler için iyi olacak. Biz de kendi evimizde başka ürettiğimiz ürünlerimizi burada değerlendirebileceğiz. Yetiştirdiğimiz ürünlerimizi, kendi el emeğimizi satarak da maddi destek sağlayacağım inşallah. Bize de bir iş imkanı oldu. Bayanların toplanıp bir yerde oturacak kafe türü zaten öyle bir yer yok. Ama buranın sayesinde köylü kadınlar bir araya gelecek.
Erkeklerimizin kahvesi olduğu gibi bizim de bir ipek evimiz var.
Bu proje sadece kadınların kalkınması için değil aslında bölgenin turizminin canlandırılması için de yapılıyor. Burası da o turizm çalışmalarından biri olan İpek Evi'nin müze bölümü. Burada hem ipek böcekçiliği tarihi hem de yörük kültürüyle ilgili çok önemli detaylar var. Bölgedeki kadınlar ayrıca İpek Evi'nde eğitim alarak daha kaliteli ve daha güzel ürünler de üretmeye başlayacak.